Erhan Beykoz, Erdal Torbak,
İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda devam ediyor. Toplantıların Perşembe günü gerçekleşen oturumunda 6 madde görüşüldü. 1 madde ilgili komisyona havale edildi. 2 önerge gündeme alındı.
Raporla ilgili söz almak isteyen var mı? Peki, raporu oylarınıza sunuyorum.
İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantılarının Perşembe günü gerçekleşen oturumunda Mengen İlçesi Kadılar Köyü Paşalar Mahallesi'ne içme ve kullanma suyu tahsisi yapılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen rapor ele alınarak oy birliğiyle kabul edildi.
Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıda Mengen İlçesi Rüknettin Köyü hudutlarında tapunun 827 ve 828 parsel nosunda kayıtlı taşınmazlar için hazırlanan turizm tesis alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Akan 10 litre saniyelik devrik su kaynağının 0,07 litre saniyelik.
Merkez ilçe Dereceören Köyü sınırları içinde bulunan Tosman Şeridi menbaından akan Q eşittir 10,0 litre saniyelik debilik su kaynağının Q eşittir 0,07 litre saniyelik kısmı kullanma suyu amaçlı olarak 2 Ağustos 2019 tarihinde 3 yıllığına kiralanmış olup kira süresi sona erdiğinden 10 yıl müddetle kira süresinin uzatılması talebi ele alınarak Çevre ve Sağlık ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
827 ve 828 nolu parseller ilimiz Mengen ilçesi.
İl Genel Meclisi toplantılarının 4. maddesi gereğince İl Özel İdaresi'nde bulunan 1. derecelik Sağlık İşleri Müdürü kadrosunun ihdas edilmesi talebi görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Trapez çinko alınabilmesi için köy muhtarlığına.
Toplantının devamında Mengen İlçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne 181.850 TL, Göynük İlçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne 940.000 TL ödenek aktarılması oy birliğiyle kabul edildi.
Teşekkür ediyorum Göynük ilçemize.
Diğer kurumların her türlü inşaat işleri.
Gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından iki önerge gündeme alınmak üzere meclis üyelerinin oylamasına sunuldu. Önergeler gündeme alınarak ilgili komisyona havale edildi.
Tosman şeridi gündem maddelerimiz burada sona ermiştir.